Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz söz sanatları. Söz sanatlarını sizinle daha öncesinde işledik. Bir konu tekrarı yapacağız. Ee, söz sanatlarını sizlerle işlerken böyle karıştırdığınız bir iki şeye daha derin de, de, bakacağız. Daha derinden bakacağız. Ee, genellikle zaten birbirine benzeyen, birbirinin içerisine geçmiş konuları birbiriyle karıştırıyorsunuz. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama söz sanatları kolay bir konu. Bakalım neymiş söz sanatları? Şimdi söz sanatları öncelikle ne demek? Bununla başlayalım. Söz sanatları bir diğer adıyla edebi sanatlar, ifadeye zenginlik katmak, ifadenin etkisini arttırmak veya az sözle çok şey ifade etmek için kullanıyoruz. Yani bir şeye zenginlik katmak için, yani anlamı zenginleştirmek, güzel göstermek için, zengin göstermek için, aynı zamanda ifadenin etkisini arttırmak, yani karşı taraftaki e, durumunu, anlaşılırlığını arttırmak amaçlı az sözle de çok şey ifade etmek amacıyla biz söz sanatlarını kullanıyoruz. Biz bunun bir diğer adı da edebi sanatlar olarak geçer. Yani şöyle de çıkabilir karşınıza sorularda veya hani başka kaynaklarda. Aşağıdakilerden hangisinde, işte dizelerin hangisinde edebi sanatlar kullanılmıştır, hangi edebi sanatlar kullanılmıştır gibi. Edebi sanat dendiğinde de aa bu neydi yahu, bu, biz bunu hiç görmedik demeyin. Söz sanatları bir diğer adıyla edebi sanatlar olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Ee, ilki abartma, bir diğer adıyla mübalağa. Yani e, mübalağa dendiğinde de neydi bu şimdi, Allah Allah bize hiç göstermedi hocamız, haberimiz yok gibi bir şey demeyin. Mübalağa abartma demek. Ee, hiç mübalağa etme derler, yani abartma anlamında. Bir şeyin özelliklerini, bir olayı veya bir durumu olduğundan daha büyük veya daha küçük göstermeye biz abartma diyoruz. Arkadaşlar illaki bir şeyi olduğundan daha büyük göstermek zorunda değiliz abartmada. Daha küçük de gösterebiliriz. Biz buna abartma diyeceğiz. Lütfen şu kısma dikkat edin. Daha küçük göstermeye. Yani sadece büyük değil, küçük göstermeye de biz abartma diyeceğiz. Örnek olarak bakalım neymiş? Çantayı taşımaktan kolum koptu. Kolum kop, kolu kopmak demek burada aslında çok yorulmak, çok e, taşımakta ağır gelmek, kolu kopmak anlamında. Yani burada çok ağır gelmek anlamında kullanılmış. Bu sebepten dolayı kolu kopmak burada abartma var. Gerçekte kolu kopmuyor. Sadece ya çok ağırdır ya da artık yorulmuştur o anlamda. Bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözüm yaşı değirmeni yürütür. Bu hasretlik beni dahi çürütür. Bana sıla da bir gurbet ilde bir derken burada da yine aynı şey geçerli arkadaşlar. Şimdi bir ah çeksem dağı taşı eritir. Yani öyle bir e, içimde böyle bir ah doldu ki artık o kadar çok e, bu durumdan rahatsızım ki bir ah etsem diyor dağı taşı eritir. Ya böyle bir şey mümkün mü? Değil tabii ki. Bir şeyi abartarak söylemiş. Gözüm yaşı değirmeni yürütür. Ya o kadar ağladım, o kadar ağladım ki hani bir değirmeni böyle su olarak göndersem onu yürütür, o değirmeni çalıştırır diyor. Yani böyle bir şey de mümkün değil ki. Ee, bir şey düşünün, e, çay düşünün veya dere düşünün. Dere ancak hani böyle bir <laughs> değirmeni yürütür. Hani o kadar ağlıyorum ki hani seller oldu anlamında. Bu hasretlik beni dahi çürütür. Bakın burada da bir şey var, abartma var. Yani bir şeyin çürümesi söz konusu, insanın çürümesi <laughs> söz konusu değil. Bana sıla da bir, gurbet ilde bir derken yine burada bir şey yok ama bu, bu ilk iki hatta üçü de dahil edersek bunlar da abartma, bir şeyi olduğundan fazla veya az göstererek e, meseleyi biraz abartmış diyoruz. Bu arada abartma çokça böyle sorularda gelen, hatta e, belki şey olarak da görebileceğiniz, yani e, klasiklerden <laughs> görebileceğiniz abartma sanatıdır daha çok. Benzetmeye geldik arkadaşlar. Benzetme bir diğer adıyla teşbih, şebihten gelir. E, şebih yani benzetme anlamında. Anlatımı kuvvetlendirmek, sözün etkisini arttırmak için aralarında değişik yönlerden ilgi bulunan iki şeyden zayıf olanın kuvvetli olana benzetilmesine biz benzetme diyoruz. Şimdi iki tane unsurumuz var bizim. Bir tanesi benzeyen zayıf unsur, bir, bir tane benzetilen kuvvetli unsur. Yani bir şey bir başka şeye benzetilecek, kuvvetli, kuvvetli olana, yani zayıf olan şey kuvvetli olana benzetilecek. Serkan keçi gibi inatçı bir çocuktur derken, şimdi arkadaşlar burada keçi gibi inatçı, buradaki keçi inatçılığıyla ünlü bir hayvan, doğru mu? Yani kuvvetli olan yön orası. Yani keçi gibi inatçı, keçinin inatçılığıyla meşhur biliyorsunuz. E, keçi burada kuvvetli unsur, yani benzetilen kısım. Benzeyen kim peki? Yani keçi gibi inatçı olan kim? Serkan. Burada benzeyen kısım zayıf unsur Serkan oluyor. Gelelim alt kısma. Kükremiş sel gibiyim, ben de mi çiğner aşarım. Şimdi buradaki biliyorsunuz İstiklal Marşı'ndan bir mısra burası. Kükremiş sel gibiyim derken arkadaşlar seli kendisine benzetiyor. Yani kendisini sele benzetiyor. Yani kükremiş sel gibiyim. Sel gibi her şeyi çiğner aşarım, yırtar aşarım, her şeyi geçerim, yıkar geçerim anlamında. Buradaki sel kuvvetli unsur. Kendisi de kükremiş sel gibiyim. Kim? Ben. Ben sel gibiyim diyor. Burada da benzeyen kişi zayıf unsur kendisi. Benzetilen kim? Yani kuvvetli unsur kim? Sel. Burada da benzetme işi sele karşı yapılmış. Yani arkadaşlar buradaki amaç anlatımı kuvvetlendirmek. Bakın yani hani ben her şeyi yıkar geçerim dememiş de bir şeye benzeterek, bir şeyi e, öne sürerek aslında oradaki anlatımı kuvvetlendirmiş ve sözün etkisini arttırmış arkadaşlar benzetme yönüyle.
Devam edelim. Kişileştirmeye geldik. Teşhis bir diğer adıyla. E, bu da şahıstan geliyor. Bakın Ş H S şahıstan gelir. Kişileştirme demektir. Kişileştirme, insan dışındaki varlıklara, insana özgü özelliklerin verilmesine biz kişileştirme diyoruz. Bu sanatta hayvanlara, bitkilere ve diğer varlıklara insana özgü özellikler verilerek ifade daha çekici hale getirilir, duygular daha güzel anlatılır. Şimdi biliyoruz ki biz gerçek dünyada pek çok varlık konuşamaz veya işte e, hareket edemez gibi. Yani insani özellikler, özellikler onlara çok verilmemiş. Yani konuşma gibi, düşünmek gibi, sıkılmak gibi, koşmak gibi, yürümek gibi bu tarz özellikler bazı varlıklara verilmiş. Mesela bitkilere yürümek gibi bir şey verilmemiş ya da düşünmek gibi bir yeti verilmiş ya da işte bir aslana konuşmak gibi bir yeti verilmemiş. Bu sebepten dolayı da bunları daha çekici, yani bir e, paragraf içerisinde veya bir metin içerisinde anlatımı veya e, ifadeyi daha çekici hale getirmenin yolu ne olabilir? Hayvanlara, bitkilere, insan dışındaki varlıklara daha e, ilgi çekici hale getirmek için bu tarz kişileştirme özellikleri, yani insana ait özellikler verilerek anlatım kendisine doğru daha da çeker insanı. Bize de öyle değil midir? Mesela küçükken daha çok masalları dinlememizin sebebi nedir? Hani insan insanlarla alakalı elbette ki masalları dinlerken keyif alırız ama mesela o masalların içerisindeki kurtların konuşması veya işte kuşların konuşması, aslanların konuşması, farelerin konuşması bizlerin daha çok dikkatini çeker. Aa, o aslan nasıl konuşuyor veya işte fare nasıl konuşur, gerçek hayatta konuşmaz ki gibi böyle pek çok şeyler söyleriz. Onlar bizler için, yani çocuklar için de veya işte biz büyükler için de daha dikkat çekici, meseleye daha e, yoğunlaşarak bakmamızı sağlar. Bu yüzden kişileştirme önemli sanatlarından bir tanesi, söz sanatlarından bir tanesi. Bakalım, köyün çayı boş yere akmaktan sıkılıyor, bir bostanı sulayacağı günlerin gelmesini iple çekiyor. Şimdi arkadaşlar köyün çayı derken burada dereden bahsediyoruz. Yani derenin küçük halinden. Köyün çayından bahsediyoruz. Yani çay bildiğimiz içtiğimiz çay değil. Bir diğer <laughs> anlamı olan çaydan bahsediyoruz. Çay, köyün çayı yani küçük deresi boş yere akmaktan sıkılmış. Sıkılmak bakın insana ait bir özellik. Ee, sıkılmış, ne yapmış? Bir bostanı sulayacağı günlerin iple gel, e, gelmesini iple çekiyormuş. Şimdi burada da arkadaşlar iple çekmek yine insana hani sabırla beklemek anlamında. Ee, yani bu da insana ait bir özellik. Yani iple çekmesi, sıkılması bakın. Hani çay, biz, bizim bu dediğimiz küçük dere anlamındaki çay burada hani e, canlı bir varlık değil takdir edersiniz ki. Bu yüzden hani çay kelimesini burada biz kişileştirme yapılmıştır diyoruz. Yani çay kelimesi üzerinden kişileştirme yapılmıştır diyoruz. Gelelim bir diğer örneğe. Toplanırken göklerde bulutlar yığın yığın, Hırçın bir fırtınayı düşünüyordu deniz. Bakın denizin de düşünmesi, yine canlı bir varlık değil deniz. Denize düşünme eylemi verilmiş ve insana ait bir özellik olduğu için de biz buna ne diyoruz? Kişileştirme, bir diğer adıyla teşhis diyoruz arkadaşlar. E, teşhisle teşbih çok karışabilir. Ay, acaba hangisi hangisine aitti diye. Ama şuradan aklınıza gelebilir. Kişileştirme, hani şahıslandırma olarak da adlandırırsanız şahıs kökünden gelir. Ş H S, buradan kişileştirme olduğuna da atıfta bulunabilirsiniz. Ee, sorularda da karşınıza çıkabilir. Yani aşağıdaki, yukarıdaki şiirde e, hangi sanat, söz sanatı kullanılmıştır gibi. Aşağıda işte teşhis verir ve sizi böyle biraz e, düşünmeye sevk eder ve aslında bilgilerinizi de sorgulamak ister. E, kişileştirmede de, benzetmede de, abartmada da belki diğer kelimelerin diğer anlamlarını da kullanabilir, eş anlamlarını. Yani o yüzden bunları bilmeniz önemli. E, belki önünüzde çok, hani pek çok kaynakta belki bizim kullandığımız hali, ilk haliyle e, kullanıyor olabilir ama diğer kaynaklara baktığımızda teşhisi de kullandığını, teşbihi de, mübalağayı da kullandığını görüyoruz. Devam edelim. Konuşturma, bir diğer adıyla intak. Arkadaşlar intak da yine nutuktan gelir. N T K, konuşturma, yani nutuk, söyleme anlamında. Konuşturma da arkadaşlar insan dışındaki varlıkları konuşturma, onların ağzından söz söyleme sanatına biz konuşturma diyoruz. Bir diğer adıyla intak diyoruz. İntak da yine dediğim gibi nutuktan gelir. N T K kökünden gelir. Ee, hani nutuk dediğimde mesela Atatürk'ün nutku vardır bilirsiniz. Ee, orada da hani söylediği sözlerden bahseder. Oradaki nutuk sözlerden aklınıza gelsin. Hani konuşturma, bir şeyi söyleme anlamında. Ee, aklınıza gelebilir. Konuşturma genellikle kişileştirme sanatıyla birlikte kullanılır. Yani e, şu şöyle olabilir, çokça karıştırabilirsiniz. İşte yukarıdaki şiirde veya metinde aşağıdakilerden, aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır gibi. Ama konuşturma ve kişileştirme sanatı arasında tabii ki ufak bir nokta var, bir nüans var. Kişileştirme ile insan özelliği kazandırılan varlıklar konuşturulduğu zaman konuşturma sanatı yapılmış olur. Şimdi arkadaşlar eğer bir varlık e, kişileştirme sanatıyla, değil mi? Mesela örnekler üzerinden gidelim. Akşam rüzgarları der ki Ali'ye derken burada, burada kişileştirme yapılmıştır. Yani bir şey söylemesi, yani konuşma eylemi insana ait bir özellik. E, rüzgarların bir şey demesi buradaki rüzgarın kişileştirme, kişileştirmesi, kişileştirilmesi demek. Ama der ki dedikten sonra eğer bir cümle kuruyorsa, yani ona ait bir alıntı cümle ortaya çıkıyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Konuşturma sanatı diyoruz. Yani şurada iki tırnak arasında gördüğünüz şey Onun konuşturma sanatı kullandığı anlamına gelir. Sanki köylerde görünsün diye tepeler alçalır, dereler dolar derken burada yine bir şey yok ama buradaki akşam rüzgarları der ki kısmından sonra dediğimiz gibi yine konuşturma, doğrudan anlatım söz konusuysa, yani direkt konuşmuşsa rüzgarlar, biz buna konuşturma sanatı, ama diyelim ki şu kısmı kullanmadı, sadece der ki dedi. O tarz bir cümle kullandı. Ee, biz de buna yine kişileştirme sanatı diyoruz. Neden? Çünkü eğer ortada bir konuşma yoksa kişileştirme, ortada bir konuşma varsa konuşturma, bir diğer adıyla intak diyoruz. Başka bir örneğe bakalım. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü Kaf Dağı. Bakın burada da yine e, kelebeğin konuşturulması var. Yani kelebek diyor ki ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü Kaf Dağı. Burada direkt kelebeğin ağzından bir cümle duyduğumuz için biz buna nutuk, intak, bir diğer adıyla konuşturma diyoruz. Ee, bu tarz şeyleri çokça karıştırabilirsiniz. Hocam burada şey de şey kişileştirme sanatı da var. Yani konuşturma sanatı da var. Biz bunları nasıl ayırt edeceğiz? Dediğim gibi insana ait özelliklerin verilmesine kişileştirme, insanmışçasına konuşturulmasına da, ağzından bir cümle dökülmesine de biz E, kişi, e, konuşturma sanatı, bir diğer adıyla intak diyoruz. Bunların arasında dediğim gibi ufak şeyler var ama her konuşturma sanatının ardında da bir kişileştirme olduğunu bilin. Yani burada akşam rüzgarları der ki Ali'ye derken yine kişileştirme sanatı olduğunu bilin. Geldik karşıtlık, karşıtlık, tezat. Arkadaşlar burada şuna bakmanız lazım. Anlam olarak da bir tezat, zıtlık söz konusu olabilir. Aynı zamanda kelime bazında da bir zıtlık söz konusu olabilir. Yani size direkt iki tane zıt kelimeyi birbiriyle zıt anlamlı kelimeyi verip tezat diye dedirtebilir veya size anlam olarak zıtlıktan bahseder ve siz oradaki hani e, farkı görmeniz gerekir. Bakalım karşıtlık, zıtlık, bir diğer adıyla tezat neymiş? Birbirine karşıt olan durum, kavram ve fikirlerin bir arada kullanılmasına biz karşıtlık, bir diğer adıyla zıtlık diyoruz. Örnek olarak mesela ağlanacak halimize güleriz. Bak ağlamak ve gülmek arkadaşlar burada iki tane zıt kelimeyi kullanmış. Zıt kelimeler olarak da kullanabilir demiştik ama zıt anlamlı e, cümleler de kurabilir. Hani bunlara dikkat etmeniz gerekir. Ağlanacak halimize güleriz. Ağlamak, gülmek, bakın burada zıtlık var söz konusu. Her, güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa, bak batmak ve doğmak. E, çiçekler solup solup tekrar açıyorsa derken solmak ve açmak, bunlar da yine arkadaşlar kavram olarak zıtlık e, karşımıza çıkıyor. Ve şey olarak da düşünmeyin, dediğim gibi sadece bu şekliyle de karşınıza çıkmayabilir. Ne olarak da karşınıza çıkabilir? Fikir olarak da zıtlıktan bahsedebiliriz. Bunlar cümle e, anlamı olarak da e, görülür diyoruz.
Evet arkadaşlar, bu konuyla alakalı lütfen evlerinizdeki kaynaklarınızın hepsini tarayın. Ne var ne yoksa. E, buralarda, siz buralardayken <laughs> yapmıştık bir şeyler ama e, evde eğer kaynaklarınız yanınızdaysa lütfen kaynaklarınızdaki bütün söz sanatları e, testlerini çözün. Onlarla alakalı herhangi eksik bir şey kalmasın. Bu sizin ödeviniz olsun. Bir dahaki güne görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.